HÜDA PAR Nizip İlçe Başkanlığı olarak Yeniden Refah Partisi'ni ziyaret ediyoruz. Partimizin amacı bütün siyasi partileri ziyaret etmek ve bu konuda bizler sadece siyasi olarak düşüncelerimiz farklı olabilir ama netice itibariyle hepimiz aynı şeye hizmet ediyoruz. Amacımız bu halka hizmet etmektir. Ve bunu en iyi şekilde yapabilmek için her parti kendine göre düşünceleri, fikirleri var ve bu yönde kim daha iyi gelirse halkın tercihi o yönde olacaktır.
Genelde ziyaretlerinizde neleri masaya yatıyor, neleri konuşuyorsunuz efendim?
Genel olarak erken evlilik mağdurlarını, bununla beraber İstanbul Sözleşmesi'ni ve bir de televizyon programlarında RTÜK'ün sanki bize göre biraz daha pasif kaldığını, aile kurumunu yıkmaya yönelik birçok programın olduğunu dile getiriyor. Yani yerel bazda şu an işsizlik had safhada ve bu da toplumda ciddi manada psikolojik etkiler oluşturuyor. Bununla beraber gençler arasında uyuşturucu madde bağımlılığı gittikçe artmış durumda. Genelde bunları dile getiriyoruz.
Peki efendim, teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Efendim bugün HÜDA PAR yöneticilerinin de görüşünü sizleri ziyaret etti. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Öncelikle HÜDA PAR ilçe yönetimine, Yunus Başkanıma hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiler. Şimdi bu tür ziyaretlerin olması aslında siyasete nezaket ve zarafetin gelmesi gerektiği içindir. Çünkü ben benden değilsen sen ötekisin mantığı şu anda siyasette çok hakim. Zaten Yunus Başkanım da birçok şeyi anlattı. İnşallah bu tür ziyaretlerin karşılıklı devam etmesini Nizip için siyaset üstü ne yapabiliriz? Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmamız gerektiğini istişare ediyoruz. Az önce Yunus Başkanım da söylediği gibi özellikle madde bağımlısı çok fazla sayıda. Bunlarla ilgili çalışmaların yapılması lazım, faaliyetlerin yapılması lazım. Gerekirse eğitimlerin verilmesi lazım. Biz neler yapabiliriz? Elimizi taşın altına koyacağız inşallah.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.